Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ablamın hesabını V I P yapan var mı? Adı THEROS. Va- varsa yapar mısınız? Ne olur. Bana mesaj atın, ben de size şifresini vereyim. Hatta göstereyim. Hesabı göstereyim. Bu hesap açılsa artık. Hı. Arkadaşlar bu hesap beni V I P yapan, yapan kişi benim yeterimde çıkıyor. Hatta teşekkür ediyorum bol bol. Arkadaşlar yapan varsa bana mesaj atabilir mi? Çünkü ablam çok istiyor. Benim kartım olsaydı ablamı yapardım da. Zaten ben kendim kartımla olmadım. Zaten ka- e, kankam yaptı beni. Yani param var ama e, kartımız yok arkadaşlar. Ne olur ablamı V I P yapar mısınız? Yapan kişi benim yeterimde çıkacak. Bir de arkadaşlar olmak istiyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum.